Test yirmi üç soru bire bakalım arkadaşlar. A B C bir üçgen, A E ve D E açıortay, D B uzunluğu dört santim, D F uzunluğu iki santim, F C uzunluğu da üç santim. Buna göre diyor kare verilenlere göre A C uzunluğu kaç santimdir diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar D E uzunluğu, bakın D B C üçgeninde iç açıortay olduğundan kollarla ayaklar orantılıdır. Yani biz B E'ye dört K diyecek olursak E C uzunluğuna da beş K dememiz lazım. Aynı zamanda devam edelim arkadaşlar. Bakın A E hem A D C üçgeninde hem de A B C üçgeninde iç açıortay. Dolayısıyla burada arkadaşlar A D C üçgeninde bakacak olursak ikiye üç oranlı olduğu için buraya iki A dersek bakın A C'ye ne dememiz lazım? üç A. Büyük üçgenle oranlayacak olursak üç A'nın beş K oranı iki A artı dördün dört K'ya oranı. Burada K'lar sadeleşecek olursa on iki eşittir on A artı yirmiden arkadaşlar on iki A eşittir. Burası on iki A olacak. iki A eşittir yirmiden A eşittir on gelecektir. Bizden istediği A C uzunluğu ise üç A eşittir otuz olacaktır. Doğru yanıt A seçeneğidir.